Al.
Heh.
Al annem dök hadi gel. Kalk ayağa. Döküyoruz. Hadi dök bakalım. Dök. Dedeye dök hadi. <laughs> Sen de dök. Sen de uç. Uç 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 uç. Dedeye uç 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 uç. Uç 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 uç.
Takla atıyor. Bitti. Bastım. Böyle basınca kapanmıyor mu?
Ha?
Anne.
Ha.
Anne onda. Anne toptan da onda. Anne.
Toplarla oynayacağım.
He.
Oyna.
Anne gel.
Ben de mi geleyim?
He.
Aa.
Anne bindi.
Ha?
Anne bindi.
Anne neye bindi?
Bombona.
Motora.
Odana.
<laughs> Oğlum dur az şişsin ya. Daha hiç şişmemişti ki ya. Ne kadar uzağa gitti değil mi? Aldın mı?
Aldım.
Ver bir daha yapalım hadi bakalım. Yapalım mı bir daha?
Yapalım.
<laughs> Oğlum ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? Samet Usta. Sen ne yaptın ya? Allah gidemedi hiçbir yere bu sefer. Bu sefer hepsi burada kaldı. Hepsi burada kaldı bu sefer. <laughs>
Baba.
Samet. Allah. Allah nereye gitti ya? Ta nereye gitti Samet Usta? Buldun mu? Bu sefer güzel gitmedi sanki ya. Allah.
Evden çıkma oğlum, tamam mı? Korona var. İyilik. Gelme.
<laughs> Getir şehzadem getir. Getir tof tof getir. Allah. Getir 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 getir. <laughs> Ne yaptın ya? Allah. Uçtu uçtu uçtu. Ne bakın. Uuu ta nereye gitti? Koş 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 koş. Koş koş Samet Usta koş koş koş. Ver bakalım bir tane daha atalım.
Hı?
Ver bir tane daha atalım. Allah. Allah nasıl gitti ya? Nasıl gitti ya? Ver bakalım bir daha yapalım. Allah nerede bu ya? Ağzı nerede bunun? Allah. Ne yaptın ya? Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
<laughs>